Evet, böyle gençlik ve din, yapay zeka dedik esasında. Ee, nereye gidiyoruz?
<laughs> İnşallah iyiye gidiyoruz, doğru.
Böyle çok geniş bir soru esasında.
Şimdi aslında konu başlığı da çok geniş. Tabii ben bunu verirken e, biz burada e, bir sohbet ortamındayız.
Evet.
E, süremiz de kısıtlı. Hani bu süre zarfının hepsini halletmemiz, konuşmamız elbette mümkün değil.
Kesinlikle.
Ama güncel bir konu, e, benim de biraz üzerinde çalıştığım konulardan bir tanesi. E, sık soru da geliyor, işte belli meseleleri şahit oluyoruz hem e, kendi özel hayatlarımızda hem efendim kamu e, platformunda, yani kamuda da bunu görüyoruz, kamusal alanda daha doğrusu, veya işte Türk ülkesi aslında dünyanın temel problemlerinden belki bir tanesi de diyebiliriz buna. Çünkü bir değişim dönemindeyiz biz ve bu değişimi belki en çok hissettiğimiz nesillerden veya işte e, yaş dönemlerinden bir tanesi gençlik. İnsanın e, dönemlerinden bir tanesi gençlik oluyor. Dolayısıyla nereye gidiyor sorusunu hani çok net bir cevap vermek ne kadar mümkün bilemiyorum. Ben ama ümitliyim. Baştan onu söyleyeyim. Yani sonda söyleyeceğim, belki baştan söyleyebilirim ama bu elbette kolay bir süreç değil. Çünkü dediğim gibi bu değişim alanı öncelikle yetişkinlerin adapte olması gereken bir durum. Yani yetişkinlerin adapte olamaması demek rehberliğin eksik kalması demek oluyor. Rehberliğin eksik kalması demek gençlerin kendi kendine yol bulmaya çalışması demek oluyor. E hal böyle olunca zaten kuşak çatışması dediğimiz bir olgu her nesilde var.
Kesinlikle.
Yani ben bu konuyu ele alırken hep şöyle bir giriş yaparım genelde. Örnek getiriyorum. Ee, mesela işte bir takım sözler e, koyuyorum. E, o sözlerin içinde şu var, işte gençler artık dinlemiyorlar, yaşlara saygı göstermiyorlar, işte nereye gittikleri belli değil vesaire gibi. Diyorum ki bunları kim söylemiş olabilir mesela sizce? Herhalde bu dönemde söylenmiştir deniyor. Bir bakıyoruz mesela işte Sokrates söylemiş veya yani bunlar çok daha antik dönemlerde söylenmiş sözler. Aslında çok değişen bir değerlendirme biçimi olmuyor zaman zaman diyelim.